Bunu sadece yarım dakika, 30 saniye düşünmenizi istiyorum. Ama tek sözcük. Tek sözcük alacağım veya bir tane cümle en fazla. Başkası aklınıza gelen bir şeyi söyle. Yani yazıda yetenek nerede? Söz almak isteyen arkadaş mikrofonu elini kaldırıp mikrofonunu açabilir. Evet, Bahar Hanım'dan alıyorum.
Yine ben konuşacağım galiba ama çok kısa keseceğim şimdi. Şimdi öncelikle ben kafamda hikâyeyi canlandırmadığım zaman, kurgulamadığım zaman yazamıyorum. Önce kurguluyorum kafamda, gözümün önünde akıtıyorum şeritleri, sonra yazıyorum. Bu kadar, uzatmayayım fazla.
Bunu da kağıda döküyorum. Evet, Kamran Bey'den alıyorum.
Konunun içeriğini çok dağıtmadan, yani kendi ifademi kullanıyorum, düşünebildiğimiz dile getirmeye çalışıyorum. Okuyacak kişinin dikkatini çok dağıtmadan özü aktarabilmek.
Okuyucunun dikkatini dağıtmadan
Özü, konunun özünü aktarabilmek.
özü aktarabilmek. Ustalık burada diyorsunuz.
Okuyacak kişiye.
Tamam.
Okuyacak kişiye, evet.
Evet. Evet. Dinliyorum. Berna Hanım, siz mi el kaldırdınız? Bana mı öyle geldi? Ha, Kazım Bey. Evet. Peki Kazım Bey'i dinliyoruz arkadaşlar.